Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Kurtuluş ve kuruluş mücadelemizin isimsiz kahramanları ezanlar susmasın, bayraklar inmesin dediler. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Türkiye'nin ilk panoramik müzesi Afyonkarahisar'da milletimizin hizmetine açılıyor.
Anadolu'dayız. Tarih, kültür ve medeniyetimiz, özellikle zaferler tarihimizi araştırıyoruz. Burası önemli. Burası 3000 yıllık geçmişe sahip Frigya medeniyetine ev sahipliği yapmıştı. Burası Selçuklu'ya, Osmanlı'ya ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna ev sahipliği yapmıştı. Burası Afyonkarahisar. Evet, sözü uzatmıyor. Devri Alem farkıyla belgesel görüntülerle Afyon'a gidiyoruz. Afyon'dayız.
Gastronomi zenginliklerinin Anadolu'dan dünyaya ulaştığı, tarihin doğa ve kültürle harmanlandığı, mitolojiye uzanan bir zaman yolculuğu. Kocatepe'den dünyaya haykırılan bağımsızlık simgesi, destansı kahramanlıkların ve büyük taarruzun başladığı eşsiz şehir. Yeraltı zenginliklerinin yerüstü güzelliklerle buluştuğu masalsı bir coğrafya. Huzur ve inanç merkezi. Afyonkarahisar. Anadolu'nun kalbi. Afyonkarahisar. Bir şehirden ötesi.
Kurtuluş Savaşı'mızın 100. yılı. 23 Ağustos 13 Eylül tarihin en uzun meydan muharebesi Sakarya Meydan Muharebesi ile başlar 1921 yılında. 1922 yılında büyük taarruzla devam eder. 9 Eylül'de İzmir'den düşman denize dökülür. Ancak Kocaeli Grup Komutanlığı vardır. İlk kurşun gazeteci Hasan Tahsin tarafından 15 Eylül 1919'da İzmir'de atılmıştır. Ama son kurşun Ekim ayında 1922'de Kocaeli Grup Komutanlığı tarafından Erdek'in kurtuluşu ile Balıkesir'in kurtuluşu ile Anadolu'dan Yunanlılar ve onların destekçisi İzmirliler çekerdiler. Biz önemli bir yerdeyiz. Burası kuruluş ve kurtuluş destanımızın, büyük zaferin, büyük taarruzun gerçekleştiği yer Afyonkarahisar ve Afyonkarahisar'daki devletimizin temsilcisi Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Bey ile birlikteyiz. Sayın Valim, Afyon çok önemli. Afyon deyince durmak gerekiyor. Zira 3000 yıllık bir Frigya Vadisi, sonra Selçuklu, Osmanlı, sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş destanının imzasının atıldığı büyük taarruz Afyon'da. Bize kısaca bir Afyon'u tanıtın dersek neler söylersiniz Sayın Valim?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle sizleri burada ağırlamaktan dolayı. Afyonkarahisar'la ilgili söylenen birçok ünvan vardır. Afyonkarahisar dediğiniz gibi kurtuluşun şehridir, kuruluşun şehridir. Afyonkarahisar'a biz gizemli şehir diyoruz. Afyonkarahisar zaferin şehridir. Bu kadar güzel ünvanları olan bu şehir aslında Türkiye'de olduğundan çok daha fazla tanıtılmayı, çok daha fazla anılmayı hak ediyor. Şundan dolayı burası şehitler ve gaziler şehridir aynı zamanda. Birçok şehidimiz, birçok gazimiz mevcuttur. 3000 yıl öncesine giden tarihi Frigya bölgesinde hala gün yüzünde ilk günkü gibi duran o kadar güzel eserlerimiz mevcut ki. Çünkü Anadolu az önce de sohbet ederken konuştuk. Anadolu bir bütün. Anadolu'da bizim kültürümüze geçmiş birçok değer de var. O Frigya döneminden her toprağa kazdığımızda yeni bir tarihi eser çıkıyor ortaya. Daha sonrasında beni çok daha heyecanlandıran özellikle Türklerin Anadolu'ya geldiklerinde mesela Ayazini bölgesinde karşılaştık. Çok da ilgimi çekmişti. Bir tane Frig Tapınağı var. Daha sonra Roma döneminde kiliseye çevriliyor. Daha sonra Türkler geliyor. Türkler gelince kilise vasfı daha farklı bir cami veya mescit haline dönüştürülüyor. Ama gelirken o ilk atalarımız duvara her birisi kendi boyunun işaretini işliyor. İşte kayı boyu, avşar, kınık, döver boyu hepsi duvarda 1000 yıl önceki şeklinde duruyor. Aslında Afyonkarahisar bunu belki de çok konuşma fırsatımız da daha öncesinde olmamıştı. O tarihi Türk boylarının geldiği halinde çok saf kültürlerini devam ettiren ender illerden birisi. Hala o kadar çok kilimleriyle, dokumalarıyla o Türklerin 1000 yıl önce Anadolu'ya geldikleri zamanki kültürü bu Afyonkarahisar'da devam ettiriyor. İki ilçe arasındaki farklar bile, iki köy arasında yan yana iki köy. Köye bakıyorsunuz birinin kültürüyle diğeri çok farklı. Çünkü boyları farklı. Hala çok canlı şekilde duruyor ve insanlar hangi boydan olduklarını, nasıl geldiklerini hala çok canlı hatırlıyorlar.
Tarihin derinliklerine inildiğinde Afyonkarahisar'ın ilk sahipleri Hititler olsa da bu özel şehir daha çok Friglerle anılmıştır. Frig Vadisi o dönemde Sineda adı verilen Afyonkarahisar'ın günümüzde önemli gezi duraklarının başında gelmektedir. Bundan 3000 yıl önce Frigyalıların kayalara evler, kaleler, anıtlar oyarak kurduğu Frig Vadisi, uçsuz bucaksız güzelliği ve el değmemiş doğasıyla görülmesi gereken çok özel bir coğrafyadır. Anadolu tarihine iz bırakan eşsiz medeniyetlerden biri olan Frigya Krallığı, çok sayıda mitolojik öyküye konu olmuştur. Bu nedenle Epiktetos şehri olarak anılan bölgenin diğer adı ise Filozoflar şehridir. Adeta bir zaman tünelini andıran ve bu mistik ve destansı toprakların yanı başında yer alan Emre Gölü'nün güzelliğiyle farklı bir cazibe merkezi haline gelmiştir. İhsaniye ilçesine bağlı Döğer kasabası yakınlarında bulunan Emre Gölü, Frig Vadisi'nin birçok güzelliğinin görülmesine imkan sağlamaktadır. Doğal cennet Emre Gölü, tarihin doğa ve kültürle harmanlandığı masalsı bir coğrafyanın adeta göz bebeğidir. Friglerin yüzyıllar boyunca yaşadığı bu vadi, tarih boyunca farklı kültür ve medeniyetlere de ev sahipliği yapmıştır. Çevresinde Friglerin kaya anıtları ve kaya yerleşimleri bulunan vadide aynı zamanda Roma ve Bizans dönemlerine ait mezar odaları ve kilise yer almaktadır. Frig Vadisi, keşfedilmemiş gizemleri, tarihsel önemi ve Anadolu kültür dünyası için eşsiz bir değerdir. Ziyaretçilerini bir keşif yolculuğuna çıkaran bu bölge, açık hava tapınakları, kiliseleri, kral yolu ve doğal güzellikleriyle adeta mistik bir zaman tüneli gibidir.
Burası aynı zamanda çok ilginçtir. Çanakkale Savaşları döneminde düşman askerlerini, esir aldığımız düşman askerlerini merkezi, yani düşman askerlerini esir aldığımız Afyonkarahisar'a gönderilirlerdi. Hala o esirlerin kaldığı evler o kadar canlı duruyor ki konaklarda misafir etmişiz. Bizim askerlerimiz hepimiz biliyoruz, gördüğümüz gibi böyle kampların içerisinde, gaz odalarının içerisinde misafir edilirken bizim düşman askerlerini misafir ettiğimiz konaklar hala duruyor ve bunu yabancı kaynaklarda mektuplaşmaları elimizde diyor ki düşman askerleri işte Afyonkarahisar'da bir konakta misafir ediliyoruz. Dışarı çıkmamız serbest. Afyonkarahisar aslında çok farklı bir yer. İşte düşmanına bile konaklarda misafir etmiş esirlerini bir bölge. Özellikle Büyük Taarruz'da.
Büyük taarruzun da önümüzdeki sene 100 yılı zannediyorum çok önemli bu noktada çalışmalar yaptığınızı biliyorum. Neler yapıyorsunuz, neler planlıyorsunuz sizden dinleyelim efendim.
Zafer'in 100. yılı 2022 yılı o kadar önemli ki biz özellikle sizin aracılığınızla da bunu sürekli söylemek istiyoruz. 2022 Zafer'in 100. yılında Afyonkarahisar'ın tüm farklı siyasi partileri, STK'ları, milletvekilleri, belediye başkanları, belediye başkanımız, ben, bürokrasi ortak bir şekilde kenetlenmiş olduğumuz bir konu var. Hepimizin ortak hayali. Teknofest, Cumhurbaşkanımızın himayesinde özellikle Selçuk Bayraktar'ın tarafından bakanlığımızın da çok büyük destekleriyle yapılan Teknofest fuarının bu sene, daha doğrusu 2022 yılı Zafer'in 100. yılında Afyonkarahisar'da olmasını istiyoruz. Bununla ilgili bütün siyasi parti il başkanlarımız Türkiye'de belki tek olacak şekilde ortak bir açıklamada bulundular. Dediler ki Zafer'in 100. yılında Teknofest Afyonkarahisar'a yakışır. Biz de bununla ilgili görüşmelerde bulunduk. Hem Selçuk Bey'le görüşmelerde bulunduk, hem Sanayi Bakanımızla görüşmelerde bulunduk. Bunu gerçekten 2022 yılında birçok ilin istediğini biliyorum Teknofest'i. Ama Zafer'in 100. yılı olması hasebiyle Afyonkarahisar'a yakışır. Ama her şeyden önemlisi Zafer'in 100. yılında işte o savunma sanayi ile ilgili orada gösterilecek görüntüler, teknoloji, birçok teknolojik eserimizin Afyonkarahisar'dan gösterilmesi çok ayrı olacaktır. Bu konuda sizlerden de destek bekliyoruz.
Burası tabii sadece Afyon değil. Burası Türkiye, burası Marmara, burası Anadolu. Sayın Valim, elimde bir gazete küpürü var. Dün kendisiyle görüştük. Arif Yağcı Bey. Ben kendisini 25 yıl önce tanımıştım. Aslen Giresunluyum ama Kocaeli'liyiz efendim, Gebze'deyiz. Hem doğduğumuz hem doyduğumuz yer bizim vatanımız, Anadolu bizim vatanımız. Hatta bütün Türk coğrafyası, gönül coğrafyamız vatanımız.
Evet.
Elimde gazete, Türkiye'li gazetesi, sizin Afyon'da yayınlanan gazete Sayın Valim. Bu gazetede bir haber var. Unutulan şehitlik. Tarih 1990, neredeyse 21-22. Yıla devriliyor. Giresun şehitliği ve gönüllü insanlar oraya gelmiş. Kocaeli Grup Komutanlığı olmuş, Diyarbakır'dan gelmiş. Birçok bölgeden, Anadolu'dan, Doğu Karadeniz'de her yerden buraya insanlar gelmiş. Biz 25-30 yıl önce orada bir grup Giresun Sivil Toplum Örgütü çalışma yaparken devletimiz sahip çıktı. O şu anda orada çok büyük hem milli park ilan edildi. On binlerce Giresunlu geliyor yurt içi yurt dışında. Kocaeli Grup Komutanlığı burada. Muş'u Daha diğer birçok bölgeler hep buralara şehitler verdi Sayın Valim. Ben inanıyorum çok başka çok özel projeleriniz de vardır. Aslında bütün Anadolu'yu 81 ili buraya celbedecek mutlaka bir çalışmanız olabilir. Neler söylersiniz bu noktada?
Teşekkür ediyorum. Az önce aslında bizim burada bir Zafer'in 100. yıl anısına bir ormanlık yapıp bir orman alanı belirleyip burayı muhteşem bir şekilde Zafer'in 100. yılına, şehitlerimizin anısına yapma hayalimiz vardı. Fakat sizinle az önce sohbet ederken hayalimiz bambaşka noktaya gitti. Çünkü Afyonkarahisar sizin de az önce söylediğiniz gibi sadece Afyonların bu zafer değil. Bu savaş, bu hüzünleri sadece Afyonkarahisarlılar yaşamadı. Türkiye'nin her yerinden işte sizin de söylediğiniz gibi Giresun'dan gönüllüler gelip burada şehitler verdiler. Doğudan geldiler, batıdan geldiler, Uşak'tan geldiler, Kocaeli'den geldiler. Dolayısıyla hepsinin gelip kendilerinden bir şey bulacağı bir şey, bir alan haline getirmemiz gerektiğini konuştuk. Hatta sizin o teklifinizde 81 il ormanı, şehitlik ormanı ismi çok yakışır. Ve ben burada sizin aracılığınızla söylüyorum. Bir daha geldiğimizde inşallah Zafer'in 100. yılında, 2022 yılında 81 il şehitlik ormanına birlikte fidanımızı dikeceğiz inşallah.
Çok teşekkür. Afyon demek tarih demek, medeniyet, kültür demek. Afyon demek 3000 yıllık Frigya medeniyeti demek, Frigya kültürü demek, Selçuklu, Osmanlı ve en önemlisi de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu demek. Sayın Valimiz de makamında bizi kabul etti ve çok özel, çok önemli bilgiler verdi. Sayın Valim, son sözler, son mesajlar sizlerin. Ayrıca ilk valiliğimiz, biz sizin o gençlik yıllarınızda tanıyoruz. Devletimize bu kadar önemli bir yerde önemli hizmet yapmanızdan da ayrıca gurur duyuyoruz. Neler söylersiniz son olarak?
Çok teşekkür ediyorum. İlk görev yerim olarak da Afyonkarahisar olması benim için çok daha ayrı bir anlam taşıyor tabii. İlk göz ağrıları unutulmaz ya. Herhalde hayatımın sonuna kadar Afyonkarahisar'da hizmet etmenin onurunu yaşayacağım. Afyonkarahisar'da geçmeden şunu mutlaka söylemek istiyorum. Afyonkarahisar bazen zihinlerde geçerken uğradığımız yer olarak kalır. Bazen geçerken bir lokum almışızdır, onu hatırlarız. Ama Afyonkarahisar'da en sevmediğimiz cümle geçerken uğradım cümlesidir. Afyonkarahisar'a lütfen geçerken uğranmasın. Afyonkarahisar gelip görülmesi lazım. Afyonkarahisar içerisindeki o şehitliklerde zaman geçirmek lazım. Afyonkarahisar'ın o tarihi kültürel değerlerini görmek lazım. Afyonkarahisar bugün Türkiye için o kadar önemli ki, belki programımız tarih programı ama bunu söylemeden geçemeyeceğim. Afyonkarahisar her 100 dolar ithalata karşı 444 dolar ihracat yapan bir kent. 8 tane OSB'siyle beraber Türkiye'de işsizliğin en az olduğu 5 ilden birisi. Dolayısıyla Türk ekonomisine çok büyük katkı sunan bir vilayet. Aynı zamanda burası hüzünlerle dolu bir şehir. Yani bir yıl işgal altında kalmış. Hala o işgal dönemindeki anılar, hüzünlü anılar, hüzünlü, dertli hatıralar sizi karşılıyor birçok yerlerde. Geçen gün bunu özellikle söylemek istiyorum. Bir anıtın önüne çıktığımızda, daha doğrusu bir mağaranın önünde Friglerden kalma, oraya yazmış. Şimdi gidiyoruz, tekrar geleceğiz.
Çok yaşa Kral Konstantin yazmış altına Yunan askeri ve hala orada duruyor. Biz inşallah bu hafızaları canlı tuttuğumuz takdirde ancak buraya turistik olarak gelebilirler. Ama biz bu şekilde o hatıraları da canlı tutmamız gerekiyor. Ben Afyonkarahisar tarihi değerlerine, özellikle Giresun şehitliğinde de yaptıklarınızı biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Afyonkarahisarlılar olarak sizin bu yaptıklarınızı hiçbir zaman unutmayacağız. İnşallah bu konuşmalarımızdan da biz de gerekli notları aldık. Afyonkarahisar'da var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Tarihimizin şanlı zaferleri.
Tarihler 19 Mayıs 1919'u gösterirken Mustafa Kemal Bandırma vapuruyla İstanbul'dan Samsun'a doğru hareket eder. Milli mücadele direnişini ateşlemek için. Direniş hareketlerini örgütlemek, milli şuuru uyandırmak ve işgaller karşısında alevlenen milli heyecanı bütün yurda yaymak için. Nitekim öyle oldu. Anadolu bir gaye etrafında birleşiyordu. İstiklal. Bundan sonra Anadolu halkı tarih yazıyordu. Kadını erkeğiyle, yaşlısı genciyle herkes canını malını hiçe sayarak düşmana karşı koyuyordu. Bir ordu ki 7'den 70'e dek kadın erkek kız kızan, silah yokmuş, üniforma yokmuş ne gam, ölesiye saldırırlar düşmana. Diş var, tırnak var ya ve bu inançla yalnız düşman değil, milletin ters giden talihi de yenilir İnönü'nde. Ardından yeni destanlar eklendi tarihe sırasıyla. Afyon, Kütahya, işte Eskişehir, Dumlupınar, Sakarya. Türk ordusunun Sakarya'da kazandığı zaferin bir başka benzeri yoktur yeryüzünde. Bu savaş 22 gün 22 gece süren yaman bir uğraştır. Bu savaş, saldırgan bir düşmanın Türk'ün imanı karşısında hezimete uğradığı bir savaştır. Bu savaş, haksız, şuursuz istila emelinin Sakarya'nın köpürmüş sularında boğulduğu bir savaştır. İnsanlık tarihinde müstesna bir yere sahiptir Sakarya Meydan Muharebesi. Çünkü Viyana'da başlayan amansız çekilmeye Sakarya'da dur denmiştir.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Zaman hızla geçti. Değerli izleyenlerimiz, Afyon ekranlardan anlatılmaz. Afyon'a gidilir. Sadece kaymak için, sadece gelip geçmek için değil. Kocatepe'ye çıkmak, o Kurtuluş Savaşı'nın mücadele alanını, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz emrini verdiği yeri görmek gerek. Sonra 3000 yıllık geçmişe doğru tarihe yolculuğa çıkıp Frigya Vadisi, Ayazini bölgesine gitmek ve buradaki Frigya medeniyetini görmek gerek. Evet, Afyon anlatılmaz, yaşanır, hissedilerek yaşanır, şehitlikler ziyaret edilir, tarihi geçmişe yolculuğa çıkılır. Evet, sonra da kaymak yemek hak edilir diyor. Bir başka Devri Alem programında buluşmak üzere. Afyon'dan Allah'a ısmarladık değerli izleyenlerimiz.